Beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz? Ne oluyor şimdi? Oğlum da ne var lan? Ha, arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Standoff 2'nin 55. ve 56. bölümünü oynayacağız. Şurama ne oldu anlatayım. Annem vişne suyunu bilir misin? Vişne suyunu yaptı. Onu diktim tepeme. Bak burama böyle oldu. Neyse boş ver ya. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese buradan selamlar. İzleyenlere. Sanki bıyığım olmuş amına. Arkadaşlar bu videoda sonra ASMR videosu yapacağız. Şimdi mesela şöyle. ASMR. Hoş geldin. O nasıl ses anasını satayım ya. Arkadaşlar ben şimdi neye benzemişim? Lan bir şeye benzemiş gibiyim lan. Lan yeni arkadaş, yeni arkadaş. Herkes bana arkadaş ekliyor lan, bu ne? Abiye davet ettim bunu. Gelir mi bilmiyorum. Selamünaleyküm. Fakat arkadaşlar ben bu oyunda hep profili Poison'ın profilini koydum. Bir de oyun adını yazdım beni Poison zannetsinler diye. Bir rekabetçi yapalım arkadaşlar. Uzak ediyor gitti ya ondan. Mustafa Emin. Beni izliyorsan ben seni niye davet ediyorum? Kaç seviyesin? 6. Wow. İyi oynuyor ama. Ben bununla bir kere oynadım. Ben <laughs> ya çok tatlı. ASMR. Lan ona basmıyorum işte. Şuna bas. Şuna bas. Oynar rekabetçi. De. Ben nereye girdim oğlum? Ha sana bir şey geliyor.
Buna girmişim. Arkadaşlar kanalımızda göstererek. Burada benim kanalım var. 55. bölümdeyiz. 56. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olanlara bakın. Şöyle abone oldum. Herkese abone olurum buradan abone olanlara. Abone sayısı diyor. Başka kimse yok arkadaşlar. Abone olanlara ben de abone oluyorum. Başka bir şey yok. Of. Lan bir ne yapıyoruz? Gir şu standartı. Şimdi gitsin yani. Kapı mısın nesin, kapanamazsın satayım artık. Videoyu da yatarak çekiyoruz. Olmasın satayım. Hadi be artık bir rekabetçi gelsin. Rekabetçi gelmiyor lan. Ne oynayayım o zaman? Rekabetçi dedim. Aramıyor. Tamam bekliyoruz. Hadi be bir tane bul artık ya. Bu kim arkadaşlar? Şu. Ha şu. Hadi. Ya senin gibi sandafa sokayım ama ya. Ne oynayayım? Kürü kızışma kızışma belli. İmha edin oynayayım arkadaşlar. Başka oynayacak bir oyun yok.
Hello Bobby, hello Bobby. Zona 7. Bazıları böyle yap. Lan bazıları şöyle yapıyorum ya, bir dakika. Bazıları böyle yaptım ya de. Burayı dudağım zannediyorlar. Tuvaletlere girme. Maç başlayalım. Öldü. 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 Sen de alırsın artık alan yok Q. Bilgiyle tanışırsın. Sana kalbini Tokyo. Canlı yayın da öyle diyor oğlum. Helalsin lan. Öldü. Öldü. What? Şimdi ben bir başlayayım maça. Başlıyor. Şimdi yeter. Bir tane şundan istiyorum. O ses ne lan? İkide bir ses gelip duruyor. Helalsin. Biz neredeyiz arkadaşlar tam olarak? Wow. Lan ne, aynı yere çıktık. Bağlantı diyor. Onlar 5 kişi, biz 4 kişiyiz. Biri şurada olabilir mi acaba? Bekliyor olabilir mi orada? B'de bombayı vuruyorsa. Helalsin ya.
Basarlar basarsınlar. Bağlantısı kopmuş kişi mi kaldık oğlum biz? O zaman yeniliriz ki. Al bunu. Oğlum. Kaçsak lan oğlum, ne oluyor anasını satayım. 3 kişi kaldı zaten. Wow. Burada. Tamam. Adam olun neyin diyorsunuz ya. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım. Adam bak, adama bak. Poison'un büzgünü söylüyor anasını satayım. Lan ne çabuk ölüyor. Ben adamı ateşle öldürdüm. Neyse. Kim kimi öldürüyor lan? İki kişi kaldı.
Has been planted.
Öf, öldüm lan. Maalesef öldüm anasını. Vasarlar vasarşınlar. Bir şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işte sebabından. <coughs> 4'e 4 maç mı yapıyoruz oğlum? Bu ne amına koyayım? Bu ne? Buyur bakayım o bomba.
Lan adam öldürmeye çalışıyorum. Sen arkada çıkıyor. Aman okudum çocuğu. Bağlan. Böyle adam ikisini birden öldürdü. Öldü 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 öldü. Lan. Lütfen şu aklım sende kalmasın bir günde. I, E, E, A, I, A, A. Wow, şunun desenine bayılıyorum ya. O kadar da poz vermeye gerek yok abi. Arkadan geliyorsa direkt atarım. Lan orada ne yapıyor? Orada değildi adam bir de. Amına ağzına sıçtım bu çocuk. Poz öldürülür mü? İntikamımı almazsam. Kaç seviye lan bu orospu çocuğu? 34. Arkadaş şey ekleyeceğim ama sevmiyorum vallahi. Biz 4 kişiyiz, tabii ki öldürür bizi. Teröristlere katılıyor onlar.
Bomb has been planted.
Hiç ışık yoktu. Neydi ben de unuttum. Hiç ışık yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu. Gömlekte kırışık, Prada'sız otoskoptu. Bu arabaya ilk binişim ilk gidişimizin de yarı yolda kaldım otoskoptu. Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyaları kirlenmiş sensin bu hikayede yanan. Hikaye seninle başladı. Sessiz yazılıyor ama sessiz bitmesi haram. Bir gelsen tamam. Gelme isteme. Lan bir git lan. Müzik söylerken ağzına. Ben de korktum anasını satayım. Ya benim zaman bu çocuğun içinde bu çocuğu. Yes.
Elde elde siktir.
Bomb has been planted.
Adam arkamda. Hı. Adamlar maçı çevirirse. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz yarıda kaldı. Yarıda bitiyorum video. Çok özür dilerim. Çünkü bir yere gidiyoruz. Tamam baba, bekle geleceğim. Üstümde canım var. Şunu bir yapayım, ondan sonra babacım. Elif B T S C M K D Z L R. Ben arkadaşlar bunu biliyorum. Elif B T S C M K D Z R Z S Ş S T T Z G K K L B B B. O kadar konuştum ki nefesim kesildi anasını satayım. Bize kimse ölmedi ki, öldürürüz o zaman biz bunların hepsini. Burada kimse yok bu sefer. Ağzına tüküreyim, neredesin? Ya bu nerede anasını satayım? İki kişi kaldı. O da öldürse ben tek kalıyorum, ikisini öldüremem, bir öldürürüm. Elimde başka bir şey yok. Aha, şu silahı alayım. Tamam. Aha, AK. Al lan şu AK'yi. Onlar kazandı. Biz kazandık. Wow. Tamam, 3 dakika şu videomu çekeyim ya. Bizi bir kişi geçebilir mi? Anasını satayım. Ne oluyor lan? Lan.
İnternet bokum gibi olduğu bu kadar belli. Ya ne oldu? Hı. Neyse arkadaşlar, bugüne videomuz bu kadar. Ya da bitirdim, bir de internetin olduysa internet gitti, sunucuya bağlanamıyoruz dedi. Gitti. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum atanlara kalp atıyorum. Bay bay. Abone olanlara abone oluyorum. İyi günler.